Küçükken hep çillerim olsun istemiştim ama Allah bana güneş lekesi <laughs> verdi onun yerine. Buna da şükür tabii ama aynı şey değil. <laughs> Biliyorsunuz portrelerle ilgili size birçok şey anlattım. Nasıl çizilir burun, ağız, göz, kaş derken bazen kırışıklıklardan ve yara izlerinden de bahsettik ama fark ettim ki hiç benlerden veya çillerden bahsetmemişiz. Ama önemli değil mi arkadaşlar? Önümüze geliyor yani böyle resimler. Nasıl yapacağız? Nasıl gerçekçi çizeceğiz bu çilleri? Bugün öğreniyoruz. Bugünkü çizimimiz için eski bir portremi kullanıyorum. Lara'yı çizmiştim. Darya Pitak fotoğrafından yapılmıştır bu. Bugün çillerini beraber çiziyoruz. Bu portre dahil bütün portrelerimin uzun anlatımlı teknikleri öğrenebileceğiniz videoları Patreon'umda. Patreon nokta com slash Ece Gürler. Haydi bakalım, gerçekçi çizim tekniklerinde yeni bir şey daha öğreniyoruz bugün. Daha önceki videolarımı hatırlayacaksınız. Alın çizgilerini nasıl çizeceğimizden bahsetmiştik. Hatta Jon Snow portresi yapımında bu gözün etrafındaki yara izinin çizimine de bakmıştık Patreon'umda birlikte. Kalemimizin ucunu iyice açıp minik dairesel hareketlerle yapmıştık bu yara izini. Bu yaşlı adam portremizde de hep beraber bu alındaki ve yanaktaki lekeleri çizmeye çalışmıştık. Eğer bakarsanız orada da yine ucu açılmış olan grafit kalemimizle dairesel hareketlerle bu lekeleri oluşturmuş, sonra da yaymıştık. Burada göreceksiniz derinin gözeneklerini de nokta nokta halinde yapmıştık. Hatta kuru boyayla yaparken de bu yaşlı adam portresinde çok koyu bir kahverengiyle bu noktaları birlikte çizmiştik. Şimdi hep beraber eski bir çizime bakacağız ve ona eklemeler yapacağız. Bu çizimimi bir sene önce yapmıştım ama çillerini eklememiştim. Hep beraber yapacağız bugün onun çillerini. Elimde iki tane H B kalemi var. Biri Faber-Castell dokuz bin, öbürü de Derwent Grafik. Bunları test edeceğim, karşılaştıracağım. Neden olduğunu da söyleyeceğim. Burada da iki B'si var ve Tombow Mono ucumun da iki B'si var. Faber-Castell ile Tombow Mono'yu da burada karşılaştıracağım. Bunları sol taraftakileri yani peçeteyle, sağ taraftakileri de bu gördüğünüz kulak temizleme çubuğuyla yaydım. Tombow Mono uçla yaptığım çok fazla yayıldı ve çok koyu oldu aslında. Derwent ise neredeyse hiç yayılmadı. Rengi de oldukça açık. Bu da doğal görünmemesine neden oldu. Yani anlayacağınız Faber-Castell dokuz bin bu iki testte de en güzel sonucu verdi. Bir de kömürü deneyelim mi? Kömürü şu anda gördüğünüz gibi çizdim ve yayıyorum. Oldukça dağıldı. Çok koyu, yani doğal olamayacak kadar koyu. Bir de pamuk kullanmayacağım çünkü bu kadar yayılmasını istemiyorum. O yüzden de kulak temizleme çubuğuyla devam edeceğiz çillerimizi yaparken. İlk temel katmanımızı oluşturuyoruz. İki tane katman oluşturacağız ve bunun için de çay metodumuzu kullanıyoruz. İlk katmanımızda Çay metodumuz neydi? Çizme, aydınlatma, yayma. Şu anda çillerimizi çizmeye başladım. Gördüğünüz gibi farklı şekillerde üçgen olan var, kareye <laughs> benzeyen var. Yani tamamıyla yuvarlak değiller arkadaşlar. Mutlaka bunu göz önünde bulundurun. Bir de şu küçük olanları mesela eşit aralıklı yapmayın. Doğal görünmeyecektir. Yaptıktan sonra üzerlerinden gördüğünüz gibi kulak temizleme çubuğuyla tek tek geçiyorum. Onları güzelce yayıyorum. Şimdi çizdik, yaydık, bir de aydınlatması kaldı. Onu da birazdan yapacağım. Mekanik kaleminiz varsa bu uçlu kalemle en ufak noktaları çok daha rahat çizebilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada göreceksiniz bu yuvarlaklar birleşince sanki çizgi gibi de oluyor. Bunları da gördüğüm gibi çizgisel bir şekilde koyuyorum arkadaşlar, nokta nokta. Burnun üzerindekilere de giriyorum. Bazıları çok açık renk, H B ile yapıyorum onu. Bazıları biraz daha koyu, iki B ile yapıyorum onları da. Mesela buradaki yerde görüyorsunuz çizgi gibi resmen hiçbir şekilde yuvarlağa benzemiyor açıdan dolayı. Evet, şimdi geldik çay metodumuzun aydınlatma kısmına. Bu silgi kalemimle bastırıp çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi noktasal bir şekilde aydınlık yaratıyorum. Çünkü çillerimiz sadece koyuluk da yaratmıyor. O koyulukların arasında bir de aydınlık da yaratıyor ki zıtlık oluşsun. Biz de bunları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ufak silgimizle bastırıp çekiyoruz, bastırıp çekiyoruz. Bunu yaptıktan sonra da yayacağız yine peçetemizde, ama peçetenize yayarken arkadaşlar çok bastırmayın lütfen. Çünkü çok bastırırsanız ve bir ya da iki kereden fazla yaparsanız bütün <laughs> yaptığınız çiller silinecektir. Emeğiniz çöpe gidecektir. Bunu istemiyoruz. Böyle bir kere üstünden ya da maksimum iki kere üstünden geçseniz yeterli. Belki makyaj ya da sulu boya fırçanızla da yapabilirsiniz. Kömür etkisine geldik. Şimdi arada gerçekten çok koyu olanlar da var. Bunlar için de kömürle üzerlerinden gidiyorum en koyu yerlerin. Bunları ekledikten sonra önce kulak temizleme çubuğuyla, sonrasında da peçeteyle hafifçe yayacağım. İyice kağıdıma yedireceğim arkadaşlar. Burada da var birazcık. Sağ taraftaki yanakta da bu noktaları ekliyorum. Şu anda gerçekten hiç doğal görünmüyor, farkındayım. İşte o yüzden silmek ve yayma yapmak çok çok önemli. Bu çay metodumuz o yüzden oldukça bir önem arz ediyor arkadaşlar. Ve bir, iki, üç kat da değil, yani yaklaşık bundan beş altı kat yaptım ki bu çiller iyice kendini göstersin. Evet, burnun etrafındakiler de bitti, artık yanaktakiler de birazcık da ağzın etrafında var. Bunları da tek tek yine iki B ve H B kalemlerimle ekledim. Ucu köreldikçe açtım. Ucu açık kalemle çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Siliyorum gördüğünüz gibi aydınlık noktasal yerleri ve sonra da ya fırçamla ya da peçetemle çok hafif bir şekilde ufak dokunuşlarla yayıyorum. Çenede de birkaç tane vardı ama en koyu olan yerin üzerinden bu kulak temizleme çubuğuyla geçtikten sonra artık ikinci katımıza hazırız. İkinci katımız çok çok önemli arkadaşlar. Ne kullanacağız biliyor musunuz?
Kuru boya. Siyah kuru boyamızın ucunu iyice açtık ve burada yine aynı şeyi yapıyoruz. Noktasal noktasal hareketlerle bu çilleri çiziyoruz, dairesel hareketlerle. Neden kuru boya? Çünkü kuru boyayı yayınca kuru boyamız yok olmuyor. Koyuluğunu koruyor. Ama silmesi çok zor, o yüzden dikkatli davranın derim ben. Ardından elektrikli silgimizle son aydınlık noktalarımızı yapıyoruz. Nokta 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 şekilde ve ardından da bu küçük fırçamızla hepsini güzelce birbirinin içine yediriyoruz. Bu kadar. İkinci katımız da hazır. Bakalım nasıl oldu? Bence çok doğal, çok güzel oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşündüklerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benimle birlikte adım adım çizmek, teknikleri, farklı metotları öğrenmek ister misiniz? Kara kalem, kuru boya, pastel ve sulu boya yaptığım adım adım anlatımlı videolarıma ayda dört dolara Patreon'umda ulaşabilirsiniz. Patreon nokta com slash Ece Gürler. Ayrıntılı bilgi ve galeri görüntülemek isterseniz de adres tr nokta ecegürler nokta com slash Türkçe Patreon.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon nokta com slash ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.